Zikrullah meclisi vardı. Rabbimizin öven ilahiler ve neşideler söyleniyor idi. Cenab-ı Hak da rahmetini indirdi. Bütün kalpler huzur ve sükûne erdi. Herkes ağlayarak Allah'a tazarru halindeydi. Rahmetli mübarek efendim şöyle dedi babam. Efendim dedi, Muzaffer şu ilahi de söylesen. Mübarek efendim buyurdu ki, vallahi hocam, maksat Rabbimizin rahmetini celbetmektir. O da hasıl oldu elhamdülillah. Bundan sonra ister söylesin, ister söylemesin. Maksat hasıl oldu. Ha, peki bu hasıl olan rahmete biz orada neyin vesilesiyle kavuştuk? Resulullah'ın halifesinin hürmetine kavuştuk. Ben mübarek efendimi gördüm kardeşlerim. Şu günün aydınlığı gibi gördüm ki Resul-i Kibri Efendimizin sevgisi açık gözlerle uyanık hali değil, böyle yakaza halde değil. Ayık bir şekilde. Mübarek Efendimin sadr-ı şerifinden her tarafa radyo dalgasının böyle yayıldığı gibi, taşın suya düştüğü zaman dalgaların yayıldığı gibi peygamber sevgisinin yayıldığını şu gözlerimle Allah görmeyi nasip etti. Şimdi rahmet nasıl celboluyormuş görüyor musun?